Ben şöyle bakayım. Abi bir bana bir jeton verse <laughs> hepsini sana veririm. Taksi taksitler her gün bir tane beni sev. 1000 gün boyunca burada dur. Abi biraz önce mermi dedin hatırlamıyorum. Bana mı seslendin? Özür dilerim, iki kere sormuşsun. Abi kralsın sen demiş. 2 dakika durun ya, mesaj bakıyorum. Ayıptır sorması. Lan dur. Kaçırdım, başka mesaj var mı? Yok. Abi sen kralsın, bana mı seslendin? Peron Güzeli size mesaj gönderdi. Ne? Ne alaka? Kim bilir ne reklamı geliyor. Hadi hayırlısı. Mesaj istekleri nerede? Allah Allah. Bana mesaj gönderdi ama nereden gönderdiği belli olmuyor.
360-degree view we got here.
No joke.
Kendime eyvallah Melih yazmışım ama şey için senden başka kral yok bu dünyada. Yorum yapmış, gülümsemiş.
Hope Eden appreciates the breathing room we gave him by taking this place.
DCH'ye atmış. Ben bunu tanımıyorum ki. Neyse. Ha, geri takip etmiyormuşum zaten. İyi iyi. Bir saniye hemen geliyorum. Geldim. Biz buraya ikinci kez mi ele geçirdik bilmiyor. İki. Güzel. Buraya gidelim. Şimdi size bir soru. Buraya hızlı seyahat yapıp paraşütle gitsem ne olur? DCH yayında. Sinemalardan sonra. Lan ah, kolumla kabloya vurdum. Gruba yeni mesaj geldi. Yayınımı dağıttınız. Abi kuzenimin telefonunu Indira Gandhi yaptım. Niye öyle bir şeyler yapıyorsun? Bakayım geçecek mi acaba? Normalde şuraya geçememem lazım. DCH1 sessiz aldım chat. Ne?
Abi kırdı ya benimkini. Ha şimdi anladım. Görevi otomatik girdi bu arada.
A non-believer is a sinner.
İndirelim. Kafir de günahkardır.
A non-believer does not know our ways.
Kafir bizim geleneklerimizi bilmez.
A non-believer
Bir kafir neredeyse bütün kutsal ateşleri yaktı.
Has relit our most sacred flame. We need Joseph. He cleanses our sins.
Bize Joseph lazım. O bizi günahlarımızdan arındırıyor. Babamız günahları bağışlayacak.
Father will absolve the sinner.
Send the sinner to the north.
Günahkarı kuzeye gönderin.
Family of New Eden, you have searched your hearts and truly believe that this sinner should seek our Father?
Yeni Eden ailesi, kalplerinizi dinleyin ve gerçekten bu günahkarın babamızı aramasını mı istiyorsunuz?
Yes.
Evet, kesin.
Is certain.
Oğlum, babamız günahkarları affeder ne de olsa.
Father shows mercy to sinners. After all, we are all his children.
Hepimiz onun çocuklarıyız.
Prepare the sacrament.
Yes.
Töreni hazırlayın evet tören.
Prepare the
Töreni hazırla hayatım.
Give them the drink.
Tören içeceği ona ver.
Father guides us in this moment.
Babamız bize önderlik ediyor.
Make them drink, please.
Günahkara içmesini sağla lütfen. Kuzeye bir yolculuk
The sinner is granted pilgrimage north. They will bring back the Father!
atfedilir. Onlar babamızı getirecek.
Praise be to Joseph!
Tanrı Joseph'i kutsasın.
Amen.
Amin.
This will allow you to cross the threshold and live.
Bu sınırı geçip hayatta kalmanı sağlayacak.
Bring back proof of his death.
2 gün vermem mi? Öldüğünün kanıtını getir.
They will at last understand I am their prophet, and they'll give you the help you need.
Peygamber, onların peygamber olduğumu anlarlar. Siyah oradan.
We both get what we want.
Sana ihtiyacın olanı veririm, sana yardım ederim. Öyle bir şey dedi herhalde. Okudum bir de onun alt yazısını ya.
We will show you the way.
Sana yol göstereceğiz. Oğlum senin baban öyle şeyler söyledi ki bunlara sana inanmazlar. Sen boşuna konuşuyorsun. Demedi deme. Benden sana abi tavsiyesi, sen bu yoldan vazgeç. Yolun sonunda bile seni vurmayalım. Kanca yönleri kanca noktalarına aman kaçırdım. Arkadaşlar ben iyice gözükmüyormuşum, kimse de demiyor. Abi kralsın, iyi ki yayıncısın, seni çok seviyorum, favori yayıncımsın. Eyvallah. Bazılarını okurken çarpılıyorum. Sana Türkçe öğreteceğim. Senin burada ne işin var? Bir de o kullanmamı istemeyeceksin herhalde.
You still look a little woozy. Careful.
1, 2, 3. 1, 2, 3. YouTube'daki canlı yayından tekrar bakabilirsiniz.
Listen well. Joseph has a sanctuary far to the north.
Eden'de Joseph'in kuzeyde kendine ait bir yeri var.
Ritual demands you light signal fires along the way.
Ritüele göre yol boyunca uyarı ateşlerini yakman gerek.
I doubt the old man is alive to even see them, but if you don't light the fires, it will be the death of you.
Bence yaşlı adam hayatta bile değil ki. Görsün ama ateşleri yakmazsan ölürsün.
Because despite the sacrament, the North can still kill you.
Ayine de katılmış olsan kuzey hala seni öldürebilir.
This boat and the fire are your best means of safe, swift passage.
Bu tekne ve ateşler güvenli geçiş için elindeki en iyi seçenek.
Stray from them only when it's absolutely necessary.
Sadece mutlaka olduğu durumdan onlardan uzaklaş.
There's a bow there for you.
Burada senin için bir yay var.
Use fire arrows to light the signals.
Yakmak için alevli okları kullan.
Bring me proof of my father's death, and I will make sure you are remembered as a friend of the prophet.
Babamın öldüğüne dair kanıt getir demiş. Ve ben de insanların aman arkadaş olarak hatırladıklarından emin olayım.
Go now, with my blessing.
Git hadi, iyi şanslar. Şimdi şöyle bir şey. Hangisiydi? Bunda. Bunda alevli mermi de var.
Y'yi alalım bakalım. Y'yi geri bırakalım bakalım. Bunlar evde mermisini kullanacağım. Hadi gidelim. Ayini imha etmemizi mi istiyorsun? <clears throat> Kralsın. Yo, ayini imha etmeyeceğiz. Olay şu. Joseph denen baba dedikleri adam bulmaya gidiyoruz. Bu adam diyor ki cesedi öldüğüyle ilgili bilgi getir. Halk diyor ki onun yaşadığına dair bilgi getir. Tatar adlı kullanıcı kısa videonuzdan katıldı. Tatar adlı kullanıcı kısa videonuzdan gitti. <laughs> Kimseler duymasın. Abi kralsın. İşi bırakıyorum arkadaşlar. Krallık isteyen var mı? Yoldaki ateşleri yakmalısın dedi ama şöyle bir tık hızlandıralım, anca gidiyoruz. Ateş yakmazsan seni onlar şey yapar, onlardan uzak dur falan filan dedi ama.
Need to by your There's a drink place.
Ha, bunlar elleri melleri bağlı sandım ya. <laughs> Abi kral adam. Adamlığı bırakıyorum. Krallık isteyen birini biliyorum. İsmi. Burada mor alevler var. Biraz dikkat çekici. Bir de yerde de saadet var herhalde. Birazcık şey oldu ama. Ateş fenerini yak. Bir şeye de bakmak istiyorum. Biz gidiyoruz ama yanlış da şey geçmeyelim ha. Şunu da alalım yani. Bulursak tabii. Barış mıydı neydi? Lan yere git. Kimseler duymasın. İçimde sen varsın. Aha bak şuna bak. Hayvancık uluyor. Üstünde de saadet var. Yani etkilenmiş saadetten diyeyim. E'ye basalım. Zehirleniyoruz. Oradaki ateşi yakmazsam böyle zehirlenirsin dedi. Yanlış olması lazım. Alev nasıl beceriyor ise geçidi açmanın yolunu bul. Gidelim ileriye bakalım nasıl açılıyormuş. Şimdi büyücü olacağım ve bir geçit açacağım. Parmağımı ışıklatıyorum falan diyormuşum. Buradan nereye gideceğiz? Oğlum sana inat seni bununla vuracağım. Gel. Gel. Kurtları severim aslında ama.
İşaretleyeyim de lazım olur. Çok uzunmuş. Ay.